Ta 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 ta. İşte geldi.
Bu ne?
Peri kuşu salatası.
Daha önce hiç böyle bir salata duymamıştım.
Peki bu tabağımızdaki ne?
Hı. Bak canım. Peri dili püresi ve peri kulağı sote. Sote, peri kulağı.
Hadi kızım, sen yoruldun. Otur artık. Ben ekmekleri keseyim.
Hı.
Makbuş yemekleri neden sen yapmadın sanki?
Aa.
Ben Makbuş'a yardım edeyim baba.
Yağmur'a yardım edeyim. <laughs>
Ben de oturayım bari. Özel günlerde çiçek almayı unutmazsın, öyle değil mi?
Genelde unutmam. Ya nedir bu her yerde bir çiçek muhabbetidir gidiyor?
Ben çiçekleri çok severim.
Öyle mi?
Hı hı. Yani özel günlerimizde bana çiçek alacaksın, öyle değil mi?
<laughs> Hakan, bu ne saçmalıyor?
Bu kadın da nereden çıktı? Her yerde bu kadın.
Ah, bu saçma muhabbete ve bu iğrenç yemeklere daha fazla katlanacak değilim ben. Nana anlaşılan yine haddini bilemiyor. Yürü kızım, gidelim.
Güle güle.
Ya Simge. Simge lütfen bana kızma. Bugün onda bir tuhaflık var. Ofiste de delirmiş gibiydi. Herhalde ayrılığımızı kaldıramadı. Ne olur idare et. Şimdi konuşacağım onunla.
Bu işi hemen çözsen iyi edersin Hakan. Hemen.
Şaka gibi değil mi anne?
Ya Nana sen iyi misin?
Nana mı? Artık itiraf edeyim. Ben Layla'yım. Nana değil.
Ben Nana değilim, Layla'yım dedi.
Aa,
Tabii canım. Onun Nana olmadığı apaçık ortada. Okulda yaptıklarını görmedin mi?
demek ki Nana'nın başı belada. Bu da Haris'in karısı olmalı. İyi ama burada ne işi var? Hı? Aman çocuklar, babanıza sakın belli etmeyin. Bu işin içinden hayatta çıkamayız.
Peki Kulina nerede? Hani gece yarısına kadar babamın yanında olacaktı ve onu koruyacaktı?
Hı.
Bence Kulina'yı çağıralım. Hem babamın yanında dursun hem de bu Layla olayına bir çözüm bulsun.
Evet.
Ekmek nerede kaldı çocuklar?
Ah.
Yemek neredeyse bitti.
Getiriyorum babacığım.
Hadi sen git onları oyala. Biz geliyoruz hadi. Kulina. Kulina. Kulina Hanım. Hu hu.
Kulina!
Kulina Hanım yetiş çabuk.
Burada Layla diye biri var. Çok tuhaf şeyler oluyor.
Ya.
Nana yanında mı Kulina? Çok korkuyoruz. Babam neredeyse Layla'nın Nana olmadığını anlayacaktı. Hemen yetiş.
Merak etmeyin. Kahraman Gorfo yetişti işte.
Ay Gorfo çabuk ol, yakalanmadan hallet şunları hadi.
Tamam tamam, çözeceğim şimdi. İşte oldu. İşte tamam.
Gerçekten bana inanmalısın. Ben Layla'yım. Hem Nana Haris'in yanında. Beraber olup onlardan intikamımızı almalıyız.
Emre, sen onun ne dediğini anlıyor musun?
Babacığım, biz Nana'yla dün bir film izlemiştik. Onun etkisinde hala herhalde.
Herhalde.
Hiç de değil. Ben bir periyim diyorum. Neden inanmıyorsunuz?
Peri mi?
Peri mi?
Hı hı.
Ha? Ha?
Ah, düştü.
Ya.
Biliyorum tabii ki. Bu güzellik karşısında kim olsa düşer.
Makbuş çabuk gel. Babama bir şeyler oldu.
Baba?
Kulina, çabuk yetiş. Çabuk Hakan'ı kurtar.
Tamam, gittim bile.
Olamaz Nana. Haris'in orduları gelmiş bak. İşte orada.
Ah, hayatımın erkeğini tam bulmuşken ne oldu ona?
Senin hayatının erkeğini Haris sanıyordum.
Hiç de değil. Artık Hakan. Onunla evlenip bu güzel evde bu şirin çocuklarla yaşayacağım.
Biz seni istemiyoruz.
Aa.
Evladımın neyi var Kulina Hanım? Kendine gelecek mi?
Merak etme Makbuş, sadece bayılmış.
Bayılır tabii. Babama bir peri olduğunu söyledi. Üzerine bir de sihir yaptı.
Hı hı.
İyi halt etmişsin. Bana bak Layla. Ben de bir periyim. Zaten istesen de bir insanla evlenemezsin. O şoker Nana'ya kötülük yapmak için seni kandırmış. Hemen geri dönüyoruz.
Bana ne? Ben burada kalmak istiyorum. Hem Haris artık Nana'yı seviyor, beni değil.
Yanılıyorsun Layla.
Hem biz seni değil Nana'yı istiyoruz.
Evet, babam da Nana'yı seviyor, seni değil.
Hadi Layla, senin hala Haris'i sevdiğini biliyorum. Hadi gel gidelim.
Hadi evladım, Hakan kendine gelmeden gidin.
İstesen de istemesen de benimle geliyorsun. Hakan'a dikkat edin. Hadi gidiyoruz.
Bırak beni.
Hı? Baba. Babacığım.
Oo. Makbuş, başımda bir ağrı var.
Babacığım iyi misin? Çok korktuk.
Merak etmeyin. Ne oluyor bana böyle? 2 gündür başıma gelmeyen kalmadı.
Önemli bir şey yok oğlum, merak etme.
O nerede?
Kim?
Nana.
Yattı evladım.
Size bir şey söyleyeceğim ama sakın gülmeyin.
Söyle babacığım.
O bir peri.
Baba gerçekten çok komiksin.
Yani. <laughs>
Emre görmedin mi? Gözümüzün önünde sihir yaptı ya.
<laughs> Sihir mi yaptı? Ya baba sen rüya gördün herhalde. Yok öyle bir şey.
Evladım, hadi biraz dinlen. Çok yorucu bir gün geçirdin.
Ya bana inanın. Gerçekten peri.
Babacığım sana inanamıyorum. Ya bunu Yağmur söylese hadi neyse diyeceğim ama perilerin olmadığını bize yüzlerce kere sen anlattın.
Bayıldığın zaman rüya gördün herhalde.
Herhalde.
Ayrıca kızcağız sana o kadar üzüldü ki ağlamaktan helak oldu.
Ama kabul edin ki Nana çok tuhaf biri.
Öyle ama biz onu çok seviyoruz. <laughs> Sen dedin babişim.